Hoş geldin sevgili Can Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Ömercan. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın dostum?
İyiyim dostum. Şimdi beni tanırsın. Ee, bir takım işte sektörden wow, insanları çağırıp evet yeni projeniz çıktı biraz ondan bahsedelim filan tavırlarından nefret ederim. O yüzden o tavırlardan nefret ederek fakat amacımız tam olarak oyken <laughs> bunu orta bir yoldan nasıl yapmalıyız?
Evet, evet. Ya demek ki ben seni burada doğru sıkıştırmışım. Doğru yerden girmişim konuya diye düşünüyorum. Sayara hakkında daha böyle finansman aşamasında, ön çekim aşamasında size geldiğim için oradan beri aslında bir diyalogumuz var galiba.
Tabii tabii. Aynen, ben bu e, işin mutfağına dair bizim aramızdaki özel şeyleri bir anda afişe etmeyi düşünmemiştim ama Can önce gelip dedi ki bu filmi siz çekin falan dedi bize.
<laughs> Çok iyi bir senaryo ama çeker misin diye önüne koydum.
Evet.
Baktım sen ilgilenmiyorsun. Ulan ben mi çeksem acaba bunu dedim.
İlgilenmiyor değil abi. O kadar öyle para yani bir anda ben de şey yapamadım yani tabii ki.
Aa, çekmekle ilgilenmiyorsun diye söyledim. Ben çekmeyi düşündüm ondan sonra.
Ha salak.
Ondan sonra şakaydı diye çok üf, buraları keser.
<laughs> Anladım şaka şimdi. Ya buna kim inanır?
Buraları buraları kesin lütfen, lütfen.
Can. Hayır kesmeyeceğiz. Buna kim inanır yani? Can hani bana çektirtecek falan. Evet teklifi bu. Hayır finans.
Evet evet o yüzden ben hemen şaka olacağını anladın zannettim.
Evet evet.
Olmayınca biraz uzadı tabii.
Ya ben inanamadım bile. Neyse okey.
Eyvallah. Evet, yirmi bir Haziran'da filmimiz giriyor.
O ne zamandı? Sen bize geldiğinde hakikaten ne zamandı?
Bir sene önceydi.
Birden çok bence ya. Birden çoktur.
Yok canım. Yok, hayır hayır. Yani bir sene iki ay.
Ha gerçi biz şirket vardı doğru. Doğru. Şirket vardı demek ki doğru.
Bir sene iki ay.
E sen o zaman iyi çabuk çektin lan filmi.
Filmi çok çabuk çektik. Hatta sonrasındaki süreci biraz uzadı bile. Çok çabuk çektik aslında filmi.
Kaç, toplam kaç gün set günüydü mesela?
Bakma. Ama yani bir, set, bir filmin çekimi set günü aşağı yukarı
Biliyoruz. Ya bir tür adam adım adım soracağız onu yani. Biliyorum arkadaşlar bir filmin e, çalışma şeyi bir set gününden ibaret değil tabii ki yani. Şimdi belli ki üç günde çekmişler. <laughs> O yüzden söylemek istedim. Kaç? Olamaz tabii.
üç hafta. üç hafta.
O da iyi bir süre bu arada.
Evet, ve yani son işte Peri, Çıplak, Çıplak iki falan hepsini üç haftada çektik.
Senin bu şey mi? Piyasada imza mı bu? Can, Can üç haftada çeker.
Aşağı yukarı ba- bağımsız bir film aşağı yukarı üç hafta çekiliyor. Bundan on sene önce bağımsız bir film dört haftada çekiliyordu.
Ne değişti?
Artık üç haftada çekiliyor.
Ekonomi.
Hem daha kolaylaştı bazı şeyler, hem ekonomi zorlaştı.
Ha doğru.
O yüzden aslında o bir dengede yani hani baktım Sayara biz üç haftada çektik. dört haftalık değilmiş aslında bakıyorsun. dört hafta olunca ne rahat ederdik dediğin zaman. Çünkü bir mekana girdiğin zaman hani iki gün hani belli bir para veriyorsun diyelim veya bir oyuncuyla belli bir şeye girdiğin zaman o hani böyle hani üç gün de olsa aynı, dört gün de olsa aynı. Esas onun o topa girme var ya.
Onu diyecektim abi. Sana zaten yani bir, bir mekan için iki gün verdilerse iki günde, beş gün verdilerse beş günde çekmiyor musun aynı şeyi? Biraz öyle oluyor aslında herhalde.
Tabii tabii. Tabii.
Hocam şimdi ben film yapmayı sadece şey düzeyde bilen bir insanım. Yani işte kendim az, pek çalışmış değilim sonuçta. E, fakat sevgili ülkemde çeşitli setler gördüm. Reklam setiymiş, dizi setiymiş, bilmem ne cartçut falan filan. Ve benim gördüğüm projelerin, içinde gördüğüm projelerin çok büyük çoğunluğu hacim ya da parasal anlamda kastetmiyorum da teknik olarak çekmesi basit şeylerdi. Ya atıyorum arka sıradakiler dizisinde oynadım.
Hı hı.
Ben sessiz çekiliyordu zaten. İki take alıyorduk, bitiyordu, gidiyordu. Kimsenin umurunda değildi falan falan. Sen gittin, içinde daha izlemedim ben, merak ediyorum. Ee, ama hani senaryosu falan okutmuştun ta o zaman.
Hı hı hı.
İçinde gayet işte ciddi fiziksel sahneler olan, Ee, bir film çektin mesela. Bir özelliği bu benim için tabii ki. Ve o sahneleri öyle tamam iki take aldık bitti gitti çektiğini zannetmiyorum.
Evet, aslında bir aksiyon filmi baktığın zaman. Hani böyle slow burn dediğimiz yavaş yavaş işe giren, biraz Baskın da öyledir.
Hı hı.
Hani böyle yavaş yavaş giren ama sonra bayağı bir aksiyon falan çekerken dedik. Yani hakikaten aksiyon filmi çekiyormuşuz dedik. Yani onu biliyorsun tabii ki. Koreografisine göre yazıyorsun senaryoyu zaten.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey vardır. Mesela e, Ezel Akay e, sanat yönetmenliğinden geldiği için o bir senaryo yazdığı zaman zaten etrafı ta- tasvir eden bir senaryo yazar.
Okey. Anladım.
Yani Ezel Akay'dan çıkan bir senaryo zaten sanat yönetmenliği hazır içindedir. Sayara'da da biraz öyle oldu. Zaten senaryoyu biz evet, evet e, ve koreografisi içinde bir şekilde.
Sayara'yı sen yazdın değil mi? Tek başına yazdın. Okey.
Yani zaten dövüş koreografisine göre, zaten o mekanlara göre, nasıl olur, nasıl bitere göre, e, hareketler ne olur, nasıl bir teknik biliyor bu kız, bu kız babasından ne öğrenmiş, bu, bu, bu tekniklerle gerçekçi bir dövüş nasıl tezahür eder?
Şeyi, şeyi yaptın değil mi? Ta o zaman anlatıyordun. Yani başrol oyuncuna ders aldırdın filan. Ne kadar sürdü o mesela?
Tabii, tabii. Bayağı bir ay, bir, bir ay, bir buçuk ay.
Çüş.
Yani set üç hafta ama öncekindeki, öncesindeki hazırlık her zaman daha fazla oluyor ki bu bir e, şey gerilla sinema olmasına rağmen, bağımsız gerilla sinema olmasına rağmen.
Evet. İşte. Hı hı.
Ama şöyle bir şey vardı bizde işte. Biz onu yazdık ettik. Ondan sonra benim jiu-jitsu hocamla e, siyah kuşak Özdemir Kızılkan geldi.
Hı hı. Bizi dövdü filan demiş. Ne?
Hem biz e, başrolümüz baktık çok role yatkın bir başrol bulduk, tamam mı?
Hı hı.
Hem onunla bayağı çalıştık hem de bizim filmin şöyle bir özelliği var. Şimdi bizim film aslında Türkiye'de, evet, Sayara'nın Sa- Sayara, şuraya arkaya kocaman koyarsınız diye düşünüyorum.
Sayara'nın. <laughs> Arada adını geçiyor.
Sayara'nın e, aslında Türkiye'nin belki de tek o manada. Yani Yeşilçam'dan beri tek olduğu kesin de Yeşilçam'dakiler de hani başka bir minvalde oluyordu. O ciddi ilk martial arts filmi olabilir.
Sen böyle Cüneyt Arkın filmleri falan mı düşündün olabilir diye?
Yeşilçam deyince öyle, evet.
Ya şimdi sizin filmini izlemedim. Ön yargıyla konuşuyorum. Onlarla bu senin filmini şöyle ayırırdım gibi geliyor. O zaman çok daha hile yaparak çekiyorlardı sanki.
Tabii tabii. Bir de yani çok bilinçli bir şekilde bir bir martial art'tan ha gel savaş sahnesi şöyle olur falan değil de hani daha çok e, güzel bir taklit üzerine.
Yani sen hani dediğim gibi daha... Ha. Aynen çizgi romanları Texas Tom Mix'te gördüklerini, ne Texas Tom Mix?
Evet.
Yani işte atıyorum Kartal şey ne lan o karakteri?
Texas Tom Mix, Kartal,
Şey Kartal Tibet kim oynuyordu be? Neydi adamın adı?
Tarkan.
Tarkan filan çizgi romanlarındaki hani panelleri bilmem neleri taklit edercesine bir şey sanki o koreografiler oradakiler.
Evet, evet.
Ama senin hani izlemedim ve öyle çıkmasını umut ediyorum. Filminden daha böyle yani raidmiş maidmiş o kadar olmayabilir hacmi.
Tabii ki.
Ama hani aksiyon sahnelerinde öyle bir özenle yaklaştığına dair şeyim var.
Ya şu, evet şöyle bir şey.
Beklentim var.
O zamanın Cüneyt Arkın filmleri ve Yeşilçam filmleri biraz mesela Jackie Chan'leri taklit ediyor. Bruce Lee'leri taklit ediyor falan filan ya.
He.
Orada her şeye rağmen büyük atlamalar var. Atla bilmem neler var falan filan. Bizimki onun yanında şey gibi hani
Ama o dandik abi işte herifin trambolinde atladığını görüyorsun, anlıyorsun yani.
tabii tabii o başka bir şey. Orada bir koreografi var. Ama ben zaten bu konuya böyle çok kafa patlattığım için Sayara'da özellikle çok gerçekçi dövüş sahneleri yapmak üzerine çok uğraştık. Ve gerçekçi bir dövüş sahnesi nasıl oluyor biliyor musun günün sonunda? Gerçekçi bir dövüş sahnesi İtiş kakış abi.
Çirkin yani. Aynen.
Scramble dediğimiz, wrestle up dediğimiz bunların tabirleri var.
Aynen.
Yani scramble yani bir bir boğuşmaca, ondan sonra bir teknik. Bir boğuşmaca, bir teknik.
Hmm.
Biraz darbe, ondan sonra bir açıklık, yine bir boğuşmaca falan gibi oluyor. Ve de özellikle kıyafetlerle, özellikle street fight'sa bu, özellikle sokakta tezahür ediyorsa gerçekten çok böyle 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 falan bir şey oluyor. Biz de dövüş dövüş tekniğimizi özellikle jiu-jitsu, sambo üzerine yaptık. Yani bu kız babasından çok ciddi sambo ve jiu-jitsu öğrenmiş bir kız.
Hı hı.
Tamam mı? Ve geliyor, bu şeylerini hiçbir zaman kullanmıyor. Çünkü bunun babası da öyle herhangi birisi değil. Yani biraz spoiler veriyorum burada ama bunu, bunu aynen Türkmenistan derin devletinden gelen, tamam mı?
Evet fark ettim ama senin filmi sen bilirsin yani. Aha.
Böyle bir ölüm makinesi, hatta yani böyle bununla beraber çok pişman ve e, karanlık bir iç dünyası olan bir adamın, aslında bakma e, olağan şüphelilerdeki, Usual Suspects'teki Keyser Söze gibi bir adamın kızı bu.
Anladım.
Tamam mı? Ve bunun başına, bunun ablasının başına böyle bir şey gelince, kötü olaylar gelince bir anda bu hani böyle yeminimi bozdum moduna giriyor ve biz aslında bayağı sambo ve jiu-jitsu hareketleriyle ama bir yandan da onları böyle biraz hafif sarsak yaparak mümkün oluyor.
Aha. Aha.
Yani çok böyle clean cut, yani iki bin on dörtteki bir Brezilya turnuvasındaki gibi mükemmel değil her şey. Yani biz hem mükemmel nasıl olur yapıp Özdemir'le beraber kafa patlatıp ondan sonra da onu biraz daha sarsak göstermek ve kamerayı da ona göre kullanmak, biraz prova yapmak, bunları yaptıktan sonra etrafında dolaşmak, yakınlarını alıp eklemek falan gibi bayağı kafa patlattık.
Hmm.
Ve de bunların sonunda da bizde öyle bir atla gezme, bilmem ne trambolin falan filan olmadığı için ama bir şekilde bir şeyini vermen lazım sonunda.
Neyini?
Ee, meyvesini veya ateşini diyeyim.
Okey.
Biz bütün bu hareketlerden sonra plastik makyajla, anladın mı?
Ha.
Çok korkunç yerlere götürdük o sahneleri ve yine aslında gerçeği olacaksa öyle olur gibi.
Abo. Irreversible ya.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
O kadar gidiyor mu ileri? Göreceğiz. Neyse yani bilmiyorum.
Yani kendince gidiyor.
Sormaya çekiniyorum. Cevap vermedim.
Kendince gidiyor. Evet, şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim çekinmeden.
Okey tamam. Ha. Hayır yani spoiler olması diye çekiniyorum.
Bence evet, bence e, yani Türkiye'de daha önce böyle bir film izlemedi.
Onu ben çok da ikna oldum. Yani zaten senaryoyu okuduğumdan beri hani ve seni tanıdığımdan beri ve ne yapmak istediğini bildiğimden beri buna çok iknayım. Hani en büyük merak ettiğim şey işte sen bunu becerebildin mi acaba? Yani o hayalini gerçekleştirebildin mi? Çünkü e, yani şimdi nereden çıktı diyeceksin ama senin şu şeyini ben seviyorum açıkçası. Yani böyle biraz kendi anlayışın, sanat anlayışın diyelim konusunda dediğim dedik bir tipsin. Yani öyle kendi bir hayalin var. Böyle işte artık kaç yaşından beri pişirdiğini anlatıyorsun sağda solda hani bildiğim kadarıyla bayağı gençlikten beri, küçüklükten beri diyelim.
Hı hı hı.
Ve onu hani tutunuyorsun ve oradan çıkan özgün bir şey yapmak istiyorsun filan. Bu tabii ki sağdan soldan esinlenmeyeceğin anlamına gelmiyor. Ama yani hani ben mesela senin kadar cesur bir insan olamadım hiçbir zaman. Tamam mı? Ben her zaman içimden gelen ya dandiktir. Abi ben kimim ki? Hani anladın mı? Atıyorum bir gün dedim ki kendi kendime ben kitap yazacağım dedim sonra ya ben yazar mıyım? Ama hep böyle kendime şey yapıyorum. Senin o yüzden hani bu böyle kalkışıp da yapmış olman bana ilham veriyor. Ama inşallah izleyince hayal kırıklığına uğramayacağım.
<laughs> Anladın mı yani? Ama zannetmiyorum. Güzel şeyler. Barış sevmiş mesela. Barış izlemiş. Barış her şeye bok atar. Ve hani gelip yüzüne öyle söylemez. Arkasından konuşur filan. Ama yok, arkandan da güzel konuştu. Sevdim ben film falan dedi yani.
Benim yaptığım filmlerin şöyle bir şey oluyor. Hani böyle seyircinin onu sevip sevmemesiyle ilgilenmiyormuş gibi.
<laughs>
Böyle biraz böyle bir misfit, biraz böyle bir punk, biraz Yeşilçam bir tavırı oluyor filmde. Anladın mı? Hani sen o tavırla böyle bağlantı kurabilirsen zaten böyle ya çok böyle kafasına giriyorsun ve eğleniyorsun veya rahatsız oluyorsun, bir şeyler çıkartıyorsun.
Evet.
Ya da yani o e, bir arkadaşım da söylediği bir laf vardı şöyle. Hani Can Evrenoğlu filmleri e, kendisini içine almayanı aşırı derecede dışlayan filmler <laughs> diye. Biraz öyle bir şey olabilir.
Ben sana bir söyleyeyim mi ama? Bu söylediğin yani bu hani nereden çıktı tesadüfen oldu ama ben son zamanlarda şeye çok sinir oluyorum abi. Filmlerin yani dev Hollywood filmlerini kastediyorum ama böyle gişe filmleri falan. Seyircinin çok elinden tutmaya çalışmasını açıklayacağım diye bir nokta bir şey söyledi mesela kırk dakika geçmiş üstünden oraya gönderme yapacak flashback koyuyor. Ulan biliyoruz geri zekalı yani, anladın mı? Bu tarz şeyleri falan hiç sevmez olmaya başladım.
Geçen sefer seninle muhabbetimiz bayağı bunun üzerindendi gibi hatırlıyorum zaten.
Olabilir. Olabilir.
Çok yani evet devam ediyor o ve yani en son kesinlikle.
Ve artıyor bence. Yani şey yeni yeni şey filmler çıktıkça yani abi geçen uçağa bindim. Uçakta dedim şu Aquaman ikiyi aradan çıkartayım tamam mı? Yani boktan süper kahraman filmlerini izlemek için en iyi fırsat uçak uçak. Ve gerçekten sonunu getiremedim. Çünkü böyle yani hani çocuk filmi gibi geliyor insana. Şimdi çocuk filmi gibi geliyor olması sebebi şey değil. Ben sonsuzdan süper kahraman filmi izlemişim. Birçoğu öyle gelmez. Ama işte sana çocuk muamelesi yapmaya başlayan filmler var. Yani böyle çok açıklayıcı, böyle bu oldu, şu oldu. Fakat o bizim onurumuza bilmem ne böyle süper yüzeysel karakterler gibi detaylara bile girmiyorum. Sadece anlatı olarak. O yüzden ben zaten düzgün film prensipte hani bir genelleme bu. Biraz şey olmalı abi yani biz burada bir şey yaptık. Zaten sen buna girebiliyorsan sen geleceksin.
Tabii tabii tabii.
Yani biz gidip de böyle kapı kapı dolaşıp bu da benim filmi falan böyle olmasın bir zahmet yani. O zaman sıkıcı oluyor, ortaya çıkan film dandik oluyor yani.
Evet, evet kesinlikle öyle. Yani Sayara tam şu anda ana akımdaki ister dijital platformda ister o de bu de. Yani oradaki parametrelerle ilgili ne varsa hepsinin tersini yapalım diye özellikle sanki tasarlanmış gibi bir yolculuğu oldu.
O kadar da öyle gelmiyor ama kulağa ya senaryosu falan. Böyle senaryosu menaryosu konusu geniş bir kitlenin ilgisini çekebilecek bir şeye benziyor aslında.
Ama şöyle zaten bütün bunların tersini yapıp zaten geniş kitlenin ilgisini çekmenin mümkün olduğu ve esas öyle olması gerektiğinin zaten zaten yani anladın mı?
Kanıtlamak istiyorsun sen de. Evet, bunu güzel.
Yani bence konuşmamız, geçen sefer konuşmamız da biraz öyleydi. O yüzden ben şeye inanamıyorum. Yani biz çok şanslıydık Sayara'nın sürecindeki e, intermedyayı yakaladık.
Hmm.
Çok şanslıydık ki Duygu Kocabıyık gibi bir oyuncu yakaladık. Yani o, o oyuncuyu ben bulmasam, çünkü biz yola çıktığımızda diyorduk ki yani biz illa ya Türkmen ya Özbek ya Taylandlı, anladın mı?
Hı hı. Hı hı.
Hafif dövüş bilen falan birini bulmadan veya dövüş bilmese bile ben ona öğreteceğim ama çok estetik olması lazım, vücuduna uygun olması lazım, sert olması lazım falan derken abi Duygu'yla bir tanıştık. İlk başta bir de bir de de değil ama bir audition attı bize.
Ve o audition'ı gören Intermedia, o audition'ı gören bilmem kim, o audition'ı gören hani ilk böyle şeyin puzzle'ın parçalarından biri oydu.
Hmm.
Bir, bir, bir diğeri Hüseyin, bizim e, plastik makyajcımız e, Hüseyin Akgül'dü. Onunla beraber hep benim yanıma gelip abi ne olursa olsun biz seninle beraber kardan yüzde ortaklığıyla beraber para almadan varız diyen asistanım, görüntü yönetmenim, o bu falan. E, harika bir şey çıktı ortaya.
Milleti kandırmayı başardı yani filmin için Can Bey.
Aynen öyle. Kimse kusura bakmasın. Aynen öyle.
<laughs> İyi, yirmi birinde giriyor.
Evet.
Sağda solda ne bileyim bu bilgileri geçelim istiyorsan. Yani verelim biraz. Verebiliyorsak. Verebiliyor muyuz? Yani biliyor musun?
Nerede çıkıyor falan gibi mi?
<laughs> Falan. Evet.
Ee, şu ana kadar bir şeyimiz oldu bizim. Cannes Film Festivali'nde Fantastic Pavilion köşesinde filmin ufak bir böyle görücüye çıkması oldu.
Uuu. Aha. Aha.
Aslında bir e, şey gösterimi bu. Market screening gösterimi.
Aha.
Ama ma- herhangi bir market screening gösterimi yapabiliyorsun. Bu öyle bir şey.
Market screen gösterimi demek ya. He he dedim ama ya.
Şöyle Cannes'da, Cannes'da bir e, o Nuri Bilge Ceylan'ın katıldığı kırmızı halılı bir ana yarışma. Onun yanında bir iki tane daha yine çok prestijli seçki.
He.
Bir de kocaman bir fuar var abi.
Hmm.
Esas olay oradan dönüyor. O festivalin prestijiyle beraber ondan nemalanan kocaman bir fuar alanı var bildiğin. Buraya marşe deniyor.
Hmm.
Marché du film deniyor falan filan. Ve bu marşenin içinde de sen parayı bastırıp önceden girip, onun tabii zorlukları var falan ama ben bir gösterim yapmak istiyorum, filmimin P R'ını yapmak istiyorum dersen orası senin fuarda gelip filmini göstermen için kocaman bir arena.
Hmm.
Tamam mı?
Ve oraya herkes girebiliyor herhalde.
Herkes girebiliyor.
Evet.
Ama bunun içinde ilk defa ve burada böyle pavilyon deniyor bunlara.
Hı hı.
Pavilyonlar var. Türkiye pavilyonu, Fransız pavilyonu kocaman, Amerikan pavilyonu var. Konsolosluk gibi dev falan böyle. <laughs> Suudi Arabistan pavilyonu şu sıralar çok çıkışta falan bildiğim kadarıyla falan. Ve bunun yanında ilk defa Cannes'ın tarihinde geçen sene ilk defa Fantastik Pavilyon yapıldı.
Ha.
Fantastik Film Festivallerinin, o camianın
Allah Allah. Yani ülke ülke ayırmak yerine böyle janra mı yaptılar bir tane?
ha ülke ülke ayırırken bir tane de arada o yeri satın alıp e, festivallerin bir, birleştiği, sales agentların, yapımcıların birleştiği böyle bir yer yaptılar.
Ha.
Çok da şık. Tam Türk pavilyonun karşısında böyle bir yer. Bu sene de ikincisi yapıldı.
Ha. Hı hı.
Ve Fantastik Pavilyon'un kendi özel bir seçkisi var market screening olarak. Bizi oraya davet ettiler.
Ya ama senin filmin fantastik mi ki?
Aslında şöyle, aslında genre community deniyor buna.
Ha.
Genre biz Türkçemizdeki tür filmi.
Tamam.
Yani eskiden aventür filmi diye geçiyor Yeşilçam'da.
Oha, neler öğreniyorum şu an.
Yeşilçam'da aventür filmi denir. Bütün e, hatta işte o Yeşilçam'daki bizim eski dublörlerimizin falan filan böyle konuşmalarını dinle. Aventür sineması denir. E, sonradan Yeşilçam'dan sonra kalmamış bir laf bu.
Hı.
Şimdi Türkiye'de janr sineması desen de tam böyle çok art house kaçıyor. O da değil aslında.
Tabii, ay, söylemesi çok zor ayrıca.
Tür sineması deyince herkes yüzüne bakıyor. Ne diyor bu falan diye. Tamam mı? Bu fanta- bizim film bir e, içinde fantastik öğeler yok ama hani temposuyla, şiddetiyle, vahşetiyle, ana akım dışı oluşuyla falan filan.
Ha. Anladım. Anladım.
Yani o tür sinemasının zaten martial art filmi. Yani zaten bir martial art filmi olmasıyla da onun bir parçası. Yani öyle orada güzel bir gösterimimiz oldu. O böyle çok hem burada hem orada güzel ses getirdi. Onun üzerine de şimdi bir sürü Fantastik Film Festivali'nden e, güzel teklifler, kabuller geldi. Ama şunu da söylüyorum.
Bir iki majör fantastik festivalden de bu film çok vahşet içeriyor.
Hı hı.
Özellikle günümüzün şartlarına göre.
Allah Allah.
Evet, burada çünkü Sayara'nın ablasının başına çok korkunç bir şey geliyor ve ondan sonra Sayara intikama çıkıyor. Yani biz bu sahneler, bunun gibi sahneler içeren filmlerden başımız yandı.
Ha, başımız yandı.
O yüzden bunlara göre başımız yandı dediği filmlerde mesela Elijah Wood'un oynadığı Maniac, Fransız filmi falan.
Hmm.
Yani hani e, oralarda da aslında oralar biraz daha ana akıma yaklaştığı için o büyük festivaller biraz daha politically correct bir rüzgar mı esiyor yoksa biraz bu denk geliş midir bilemiyorum ama sana şöyle söyleyeyim.
Abi yani
Cannes'daki gösterimde de birkaç kişi çıktı filmden. Hatta sonra baktım bir tanesi geri girmiş.
olabilir.
Sordu filmden sonra bir yüzümü yıkayıp girdim dedi, bir agent kadın vardı.
Olabilir abi yani hani kimisi çok provokatif şeyler gele göremeyebilir, kimisi kan görünce bayılıyor falan, onlar öyle şeyler olabilir ama
Hayır, olabilir değil. Tam tersine bunu ben böyle şey gibi, neredeyse reklam gibi söylüyorum.
he. Ha, ikileşim var falan.
Aynen öyle.
<laughs> Güzel güzel.
Aynen öyle. Ve yani Baskın'da da öyleydi zaten. E, ve Türkiye'de de ben yani birçok birçok gösterimde yani seyircilerin sonuna kadar dayanamayıp çıkanlar çok olacaktır yani.
Baskında rahatsız edici sahneler var ya.
Çok olacaktır.
<laughs> Üf, o kadar mı ya? Bu kadar yapabildin mi? Helal olsun. Çok merak ediyorum ya.
Yani baskın baskın kadar diyeyim yani. Baskından daha fazla bir şey bekleme ama yani baskın sertliğinde ve çıplak gerçekçiliğinde bir garip bir yapısı var bu işin.
Ha, anladım. Ha, anladım.
Ve de mesela Antalya Film Festivali'nde bizim bir midnight screening'imiz olmuştu Baskın'la sene iki bin on beş. Biz de oyuncularla bekliyoruz. Artık çok görmüşüz filmi. Artık filmin bitmesini bekliyoruz. Soru cevaba gireceğiz. Bir baktım Ali Sunal çıktı. Yanındaki arkadaşlarla. Bizi görünce de biraz hani mahcup oldu. Çocuklar dedi elinize sağlık ama ben şey yapa dayanamadım falan filan dedi.
Ay canım ne komik.
Biz de bir fotoğraf çektirelim falan dedik. <laughs> Beraber bir fotoğraf çektirdik. Yani bizim tarz filmlerin biraz şanından yani o bazılarının çıkması çıkmaması falan zaten biraz öyle olması lazım. Yani ben bu filmi bu içinde bulunduğumuz dönemden, devirden, ülkeden, her şeyden bağımsız ayrıca da şey olsun diye yaptım. Yani benim o üniversitede araştırdığım, bulduğum en yasaklanmış, en manyak ne varmış, en transgresif sinema, en değerli, en konuşulan, en şey, en kötü şöhretli ne var? Bakıp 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 hani onları çok böyle şey yaptığım için benim e, gustom o olduğu için onların arasında bir yer edinebilecek e, manyaklıkta bir film yapmaya çıktım yola. Anladın mı? Hani hikayesini de böyle anlatan, derdini de böyle anlatan. O yüzden zaten birçok insan rahatsız olmalı bu filmden.
Ya abi yok yani rahatsız olmak benim mesela az önce adı geçti hakikaten. Hayatımda herhalde en rahatsız olalı izlediğim filmlerden biri Irreversible olsa gerek.
Hı hı, hı.
Ve on dört yaşında falandım izlediğimde yani. Bir de ilk hayatımda öyle şeyler görüyorum falan.
Ben de on sekiz ve çok rahatsız olmuştum hakikaten.
Ha. Evet. E, ve
Bir süre, bir süre izlemeyeceğim bu filmi dediğimi hatırlıyorum. Yani birkaç yıl sonra bir daha izledim.
ben kesinlikle bir daha izlemedim. Ve kolay kolay izlemem yani. Hani iddiaya falan girip kaybetmem falan lazım. Ama bu aynı zamanda şu demek yani o gerçekten çok güçlü bir sinemaydı yani. Hani şeyi beğen ya da beğenmeyen bu kadar E, birebir göstererek e, duygu vermeyi. Yani anladın mı? Hani temsille de yapabilirsin bunu.
Hı hı, hı hı.
O filmde bayağı gör, her şey ortada gibiydi filan.
Evet.
E, ve bu hani eleştiriye açık olabilir, yani tartışmaya açık olabilir. Ama ne olursa olsun çok başlı başına bir tecrübeydi yani. Asla unutamıyorum ve hani sinema sever bir insan olarak onu ayrı bir yere koyuyorum yani. Hani hep
Biraz orada bir şiddet pornografisini ne kadar koyuyorsun, koymuyorsun durumu da oluyor.
ya abi işte bak şimdi o laf yani şiddet pornografisi ne demek? Şu demek. İzlediğin şeyden e, bu eleştirilecek kötü bir şey kardeşim. İnsanların başına bu gelmesin bağlamından uzaklaşıp ondan keyif alarak izlemek demek şiddet pornografisi. Ben yani Irreversible'ı izleyince şunu diyorum. Abi işte bazı insanlar ne kadar e, psikopat atıyorum yani. Hani bazı insanlar ne kadar cani, nasıl bir insan bir başka bir insana bunu yapabilir filan diyorum ben. Ama sen o filmi şey diye izliyorsan yani üf o sahne keşke on beş dakika değil de yarım saat olsaydı <laughs> falan diyorsan o başka bir şey yani hani bence.
Evet.
Ya bu arada onu ben şey demek istedim yani canilikle ondan keyif almak. Yoksa bir sinemacı olarak keyif alabilirsin, o ayrı bir şey.
Hı hı.
<laughs> Onu kastetmiyorum.
Ya bu arada mesela kimi insan da ondan o şekilde sen ne yaparsan yap keyif alacaktırı da önüne geçemediğin bir durum var. Geçen gün Marilyn Manson'ın bir tane röportajını izliyorum. Diyorlar ki Marilyn Manson'a yani okey tamam senin alt metinlerinle falan çok değerli bir şey yapıyorsun ama birçok böyle anne babası ayrılmış, sorum, sorumluluğu olmayan çocuk bakıp kötü örnek almayacak mı diyor. Marilyn Manson da diyor ki birçok insan e, çarmıha girilmiş İsa'ya bakıp ondan da o kötü şeyleri çıkartacaktır diyor.
Kesinlikle alacak. Ha.
Yani onu çıkartmak insanın doğasında var. Kimi insan onu çıkartacaktır. Sen onu ne kadar yapmamaya çalışırsan bu sefer hani damacanayla ilişkiye giren asansörde abi vardı ya hani sen onu ne kadar yapmamaya çalışırsan başka yerden insanlar onu çıkartmaya çalışacak. Bu biraz hani evet bu filmin içinde böyle bir şey var. Bunun bilincinde olalım. Olgunluğuyla zaten tüketilmesi, dağıtılması, konuşulması gereken bir şey oldu. Sadece o film değil. Bütün sanat ve yani hayata dair birçok şeye kadar gidiyor yani.
Kışkırtıcı mışkırtıcı şeyler içeren her eser meser.
Evet. Aynen biz yani abi yani bazılarımız yanlış bir şey yapabilir diye tamamen o sanat eserini veya bir söylemi tamamen e, yapmamak yerine yani bunun arasındaki devamlı dengeyi gözetmek zorunda olduğumuz, devamlı hepimiz dikkatli olmak zorunda olduğumuz ve hani falan filan gibi bir yere gidiyor konu. Öyle.
Aynen.
Bu arada hani bu programı izleyip ondan sonra merak edip filmi izleyecek olanlara şunu da söylemek isterim.
Tabii.
Hani e, filmi gerçekten sadece e, kendi filmim için söylemiyorum bunu. Genel sadece senaryo, yani ben mesela Antalya Film Festivali'nde ki orada hani en entelektüel, en sinefil insanların olduğu. Abi filmden çıkıyorsun. Her yorumların yüzde doksan sekizi sanki filmi izledikten sonra filmin senaryosuna dair konuşmak konuşmalıymışız sadece gibi. Yani filmle ilgili hikaye şu, abi yani bir yedi sanatın birleşiminden bahsediyorsun.
He.
Sana karşına özellikle ben bunu Iguana Tokyo filminde yaşadım iki sene önce. İki sene önce ben e, bu Iguana Tokyo filmi gösterildi ve e, Kaan Müjdeci'ye de çok böyle kötü söz söylemek istemiyor herhalde kimse. Kimse filmle ilgili hiçbir şey konuşmuyor. Twitter'a bakıyorum, hiçbir yorum yok. Kimse beğenmemiş filmi ve beğenmeyenler de hep senaryosu. Ulan biçim olarak bence Iguana Tokyo son on senede Türkiye'den çıkmış en enteresan birkaç filmden biri.
Hı.
Böyle doksanların tartan video filmiyle karışık böyle bir Japon erotik sineması gibi falan. Çok enteresan bir şey ve müziğiyle, setleriyle, tavırlarıyla, atmosferiyle ve sadece filmden çıkan yorumlar şöyle: iyi olsun kötü olsun. Ya işte şu hikaye şu, ya ne hikayesi ya abi, ne hikaye? Tamam okey. Hikaye bazen de sadece müzikle, tempoyla kurulan bir şeydir. Benim filmim o kadar şey demiyorum, o kadar sürreal demiyorum ama Sayara'yı izleyecek olanlara filmi bir dinlemelerini e, tavsiye etmek istiyorum. Yani filmi izlerken yer yer bir dinleyin. Hani böyle müziğiyle, ses tasarımıyla e, çok böyle üzerine titrediğimiz bir film oldu ve o açılardan bence enteresan bir e, hep böyle bir görünmez efekti olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Güzel.
Evet, bunu da bir söylemek istedim. Sadece Sayara için değil, genel hani filme bakış olarak da kenara yazabilirsiniz bunu.
Anladım. Evet, sevgili geekler duydunuz. Yani yönetmen karşımızda filmi çekmiş. Sadece çekmekle kalmamış. Nasıl izlemeniz gerektiğini de size söylüyor. Artık hıyar gibi de salak salak yorumlarla gelmeyin.
Nasıl yorum yapmanız gerektiğini de bak şöyle söyleyeyim.
Lütfen buyurun.
Şöyle, şöyle abi. <laughs>
Tabii. <laughs> Güzel. yirmi bir Haziran'da vizyonda diyerek bu promosyon e, yapmacıklığından sıyrılarak teşekkür ediyorum sana sevgili Can'cığım.
Evet. Ben sana teşekkür ediyorum.
Aynen. Bize bu filmi kattığın için.
Uzay da uyuyakaldı galiba.
Görüşürüz. Ah canım benim.
Uzay?
Evet, bir de uzay sürprizimiz vardı.
Aa, harbiden uyudu.